İkinci karakterim demin öbür şeyde yanlışlıkla elim bastı da video yanlışlıkla. Kesinlikle reklam çıkıp oyun çökmedi. Çünkü ultra'ya almıştım. Telefon çöktü. Telefon maalesef Çin malı olduğu için çok kaldıramıyor. Az şimdi 64 megabaytlık telefondan oynamaya çalışıyorum ya. Zaten telefon kendine yok, ben bir de gidiyorum oyunlar çekiyorum ya. Bu kadar zorlukla da video çekiyorum ben. Zaten kız alıyoruz diye yanlışlıkla başka bir erkek şey almışız. Çok satacak. Baksana. Ter kokuyor adamda. Puk kokuyor. Sinirleniyorum ya. Her gün ben bunun kokusuna mı çıkacağım? Vallahi sinirlendim. Abi bir kuruş da benden olsun. Ay ağzını sıçayım bir hırsız. 6,5 TL almak yerine 7,5 TL alsam kimin euro? Baksana adam da 2 dakika bekliyor, saatini kontrol. Anam. Başkan geldi, başkan. Başkan bizim dükkanda eşek iti alacak galiba. Ay. Oğlum ben niye 20 TL uzatıyorum? Başkanım. Ananı satayım ya. Denim. Lan dene bu kokulu geldi. Bak başkan bizim kaliteli ürünlerimizi fark etmiş, alıyor. Başkan adamsın başkan. Öbür ulaşmak istemiyorum. Seni kovuyor. Sen gelme bir daha dükkanıma. Dükkanıma gelme ağzına. Ya bu kim ağzı? Vallahi bak kafamı vurdurtturma, benim sinirim zaten bozuk, bak kaşlarımı çatlattın. Öbür yerde tartışma var. Bir kuruşun da almasan oğlum. Bak yine ter kokulu geldin, her gün o sıkı gömleğini giriyorsun. Zayıf gözükmek için, kaslı gözükmek için, kızlara hava atmak için. Ama bir giyiyorsun yaşını 35 sen giyiyorsun 20, adamı sıkıyor böyle. Götünden ter akıyor adamdan ya. Ay ağzına sıçayım ya. Ama adam hala bıkmıyor. Hala ay ağzına
Aa, fırsat.
Artık ağlayacağım ya. Motivasyon sitesi açacağım. Ay ağzına sıçayım. Mendil. Tipimi tüküreyim ya. Ya ne yapıyorsun ya? Sen kimsin ya? O, uyu diyor. Ben uyur muyum ya? Bölümden de bu kadardı. Artık yordum. 31 çekmem lazım. Evet arkadaşlar.